Evet, herkese merhabalar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Tarih yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Sabah erken saatlerde Türk topçusunun ateşiyle beraber büyük taarruz başlıyor. Aslında Türk ordusuna biz baktığımız zaman aylardır bu an için hazırlanıyordu. Bu anı bekliyordu. Ama işlerin yolunda gitmediği bazı durumlar var. Neydi o? Mesela biz baktığımız zaman yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabah saatlerinde Türk topçusunun ateşiyle beraber bu büyük taarruz başlıyor ya. Bir bakıyoruz Türk piyadesi kendi topçu atışı desteğinden mahrum kalıyor ve açığa düşüyor. Bir anda Yunan mevzilerinden ateş hattına sürükleniyor. Yunan topçuları bizimkileri vuruyor. Yani hesaba katılamayan kritik bir hata oluyor. Bu videoda da sizlerle bu kritik hatayı biraz masaya yatırmak istiyorum. Nasıl oldu da Türk piyadesi her şey hesaplandığı halde, aylardır bugün için hazırlandığı halde Yunan mevzilerini, Yunan topçusunun açık hedefi haline geliyor. Onu tartışacağım, masaya yatıracağım sizlerle. Ama her zaman olduğu gibi videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Orada şöyle bir buton vardır. Beğen butonuna basıyoruz. Abone olmadıysanız abone olabilirseniz sevinirim diyorum. Hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Evet, malum Ağustos Eylül ayları bizim özellikle böyle milli mücadele tarihi açısından dönüm noktalarıdır. Yıl dönümlerine işaret eder. Sakarya Zaferi olabilir, Büyük Taarruz olabilir, işte Başkumandanlık Meydan Muharebesi olarak ananda vardır. Bunların yıl dönümlerini teşkil eder değil mi? O nedenle bu süre zarfında sizlerle biraz daha böyle Büyük Taarruz üzerine konuşmaya gayret gösteriyoruz. Bir de Büyük Taarruz denilince, böyle milli mücadele denilince veya hep böyle kendi kahramanlık hikayelerimiz anlatılır ya. Mesela karşı tarafı hiç bakmayız. O nedenle geçtiğimiz videolarda sizlerle biraz böyle Yunanların yaptığı kritik hataları değişmiştik. Bu sefer de böyle biraz daha çubuğu tersine bükerek, bizim tarafımıza tersine bükerek tabii, Yunanların değil de bizim yaptığımız kritik hatalar neler olabilir falan, onlara biraz bakmak istiyorum sizlerle. O nedenle Büyük Taarruz'un yol kazası olarak nitelendirdiğim bu Türk piyadesinin Yunan topçusuna karşı açıkta kalması, bizim Türk topçusunun piyadelerimizi koruyamaması, örtü ateşi yapamaması, onu tartışacağım biraz. Şimdi yirmi altı Ağustos sabah sabah erken saatlerde bizim piyademiz hücuma kalkıyor. Bu nasıl kalkıyor? Önce Türk topçusunun ateşiyle başlıyor. Türk topçusu bir örtü ateşi yapıyor. Karşı mevzileri bir güzel dövüyor, dağıtıyor falan. Bizim piyadeler örtü ateşi yapıyor, koruma ateşi yapıyor yani. Topçuların koruma ve örtü ateşiyle beraber de piyade rahatlıkla ilerleyebiliyor. Yunan mevzilerini dağıtabiliyor, oralara sızabiliyor. Fakat şöyle bir şey gelişiyor. Bizim Türk ordusu aylardır dedik ya, bu yirmi altı Ağustos günü için hazırlanmış aslında. yirmi altı Ağustos günü taarruza kalkacağı gün için hazırlanmış. O nedenle biraz sabırsız davranıyor. Bizim Türk topçusu da ciddi anlamda dövdüğü için karşı Yunan mevzilerini bir anda açığa çıkıveriyorlar. Türk piyadesi topçudan hızlı bir şekilde ilerliyor. Bir de tonlarca ağırlığında bizim toplarımız var orada. Sahada biraz böyle kayalık, taşlık falan bir arazi ya, dağlık bir arazi mesela. Özellikle milli mücadelenin geçtiği, o büyük taarruzun geçtiği sahaya biz baktığımız zaman birçok yer özellikle böyle yumurta kolisi gibi yerlerdir değil mi? Arazi coğrafyasına biz baktığımız zaman. O nedenle topları buralarda ilerletebilmek kolay olmuyor. Bunlar takdir edersiniz ki tonlarca ağırlığında toplar. Bunları nakledebilmemiz için de yollar açmamız gerekiyor. Yollar yapmamız gerekiyor. Takdir edersiniz ki karşıda bir de Yunan mevzileri varken kolaylıkla böyle yollar falan açamazsınız. Önce mesela ne olur? Türk topçusu döver. Türk topçusu atışlarını yapar. Ondan sonra piyade biraz ilerler. Piyade ilerledikten sonra piyadenin koruma sağladığı yerlerde biraz da yeni yollar açılır. Toplar oralara doğru sevk edilir. Toplar tekrar örtü atış yapar, koruma atış yapar. Piyade biraz daha ilerler. Bu şekilde ilerlemesi gerekiyor değil mi? Ama Piyadeler bizim sabırsız davranıyor. Piyadelerimiz sabırsız davrandığı için mesela Türk topçusunun örtü ateşinden ve koruma ateşinden mahrum kalıyor. Bir anda açığa düşüyorlar. Yunanların önüne düşüveriyorlar. Yunan topçusunun önüne düşüveriyorlar ve Yunanların hedefi haline geliyorlar. Ve aslında biz baktığımız zaman yirmi altı Ağustos günü yapılan planlara, yani yirmi altı Ağustos günü tahakkuk etmesi gereken planlara aslında ilk gün cepheyi yarmayı planlıyorlar bizimkiler. İlk gün diyorlar biz bu cepheyi yararız, Yunanları hallederiz, önümüze takarız, İzmir'e doğru yani Ege taraflarına doğru süreriz, oradan da denize dökeriz falan tırnak içerisinde bu hesabı yapıyorlar. Fakat işler istediği gibi gitmiyor. yirmi altı Ağustos günü sabah erken saatlerde başladıktan sonra bu taarruz, yani Türk topçusunun ateşi ve piyadenin ilerlemesi, öğleden sonraya gelindiği zaman öğleden sonra bir bakıyorlar, görüyorlar ki bizim piyade açığa düşmüş. Yunan topçusunun açığına düşmüş ve Yunan topçusu bizim piyadeyi vuruyor. Bu nedenle cephe yarılamıyor. Planlara göre normalde ilk günde cephe yarılması gerekirken bir vuruşta Yunan ordusu ikiye bölünmesi gerekirken bunlar takriben dört gün sonra falan gerçekleşiyor. Böyle otuz Ağustos'a doğru falan gerçekleşebiliyor ancak. Ha yer yer mesela cephe yarılmıyor mu? Tabii ki de yarılıyor ama topyekün bir şekilde yarılamıyor bu nedenle. Çünkü dediğim gibi Türk topçusu biraz daha burada geri planda kalıyor. Piyadeye göre piyade hızlı bir şekilde ilerliyor. Çünkü piyadeler biraz da böyle o gün için hazırlanmış ya. Yani nereden baksanız bir sene boyunca Sakarya Zaferi'nden beri, Sakarya ne zaman gerçekleşmiş? Bir önceki Eylül ayında değil mi? O zaman sonuçlanmış. Arada kaç ay var? Yaklaşık on bir aylık gibi bir zaman zarfı var. Bu on bir ay boyunca bütün ordu aslında bugün için hazırlanmış. yirmi altı Ağustos sabah saatleri için hazırlanmış. O Türk topçusunun ateşi için hazırlanmış. Piyadenin taarruza kalkması için hazırlanmış. Bizim askerimiz biraz daha o nedenle böyle atak davranıyor kendince ve arkadaki topçu ateşini beklemeden hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu bakımdan da ciddi anlamda zayiat veriyoruz. Asker zayiatı veriyoruz. Silah, cephane, mühimmat zayiatı veriyoruz. Fakat her şeye rağmen bilindiği gibi bizim kesin zaferimizle sonuçlanıyor bu savaş. Ben bu video vesilesiyle tekraren altını çizeyim. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere. Esen kalın.